Efendim şimdi Doktor Ofelya Cabral'la beraberiz. Siz aile hekimi uzmanısınız galiba.
Evet, aile doktoruyum.
Ne güzel. Şimdi bugün yogayla ve birçok şeyle konuştuk. Evet. Fakat panik atak veya yoğun stres çok yaygın. Panik atak nedir? Nasıl ortaya çıkar? Kimlerde görülür? Ve ona daha böyle nasıl yardımcı olabiliriz? Bize bahseder misiniz lütfen?
Tabii ki. Bedenimizin değişik seviyelerde defans mekanizmaları var. Kendini müdafaa mekanizmaları var. Hücresel seviyede, hücre grupları, her organın, her organ sisteminin ve savunma sistemi ve totalde organizmanın savunma sistemi var.
Evet. Ya savunma sistemimiz var güçlü. Evet.
Ve bu organizmanın savunma sistemlerinden bir tanesi de savaş ya da kaç mekanizması.
Ya savaş ya kaç.
Aynen öyle. Savaş
Erkekliğin onda 9'u <laughs> kaçmaktır diye.
kesinlikle bu makinenin dizaynında da var. Çünkü savaş ya da kaç mekanizmasının %95'i kaça, %5'i savaşa ayarlı. Yani kaçanın annesi ağlamaz. Hani hepimiz duymuşuzdur. Buradan gelen bir şey. Şimdi savaş ya da kaç mekanizması beden ve zihnin ortak çalıştığı bir mekanizma. Kimyasal bir mekanizma aynı zamanda. Çünkü bedenimiz elektrokimyasal manyetik enerjilerle çalışıyor. Bu üç enerjiyle ve bedenimizdeki pek çok olay kimyasal olarak başlıyor. Savaş ya da kaç mekanizmasının dizayn edilme sebebi hayatımız tehlikeye girdiğinde
Evet.
adrenalin tavan yapıyor, belli bir eşiği aşıyor.
Yani sıkıntı anında stres hormonları fırlıyor. Ne oluyor sonra?
Sıkıntıdan biraz daha fazla. Hayati tehlike olması gerekiyor.
Tamam. Hayati tehlike.
Evet.
Peki.
Çünkü dediğim gibi kimyasal bir mekanizma ve bu kimyasal mekanizmanın kimyasal kuralı var. Adrenalin genlerimizde kodlu eşiği aşacak. O zaman savaş ya da kaç mekanizması, yani alarm mekanizması devreye giriyor. Savaş ya da kaç mekanizmasının devreye girebilmesi için kişinin ya endişelenerek adrenalini eşiği arttırması gerekiyor ya çok ani bir şekilde korkarak. Çünkü savaş ya da kaç mekanizması, mesela üzerimize hızla bir araba geliyor. Ve araba o kadar hızlı geliyor ki durmayacağını anladık. O anda adrenalinimiz tavan yapıyor, savaş ya da kaç mekanizması devreye giriyor, göz bebeklerimiz kocaman oluyor, kas gerginliğimiz 4 katına çıkıyor, bedenimizde 32 yerde değişiklikler oluyor ve milisaniyelerde. Çoğu zaman saniyenin binde biri kadar sürelerde çok hızlı çalışan bir mekanizma. Ve biz oradan Süpermen gibi kaçıyoruz. Nasıl kaçtığımızı biz bile bilmiyoruz.
Normalde yapamayacağınız şey.
Aynen öyle.
Hatta araba havlayan bir köpek size doğru koşturarak geliyorsa bile hemen bu mekanizma devreye giriyor.
Aynen öyle. Hiç daha önce ağaca çıkmamış bir kişi çok rahat ağaca çıkabilir, değil mi?
Evet.
Savaş ya da kaç mekanizması.
Doğrudur.
Şimdi mekanizma bunun için dizayn edilmiş. Savaş ya da kaç mekanizması. Savaş ya da kaç mekanizmasının hayatımız tehlikede olmadığı zaman devreye girmesi panik atak.
Yani orada bir arıza var.
Aslında arıza yok. Beden kimyamızla alakalı. Çünkü savaş ya da kaç mekanizması o kadar ince ayar bir mekanizma ki otonomik sinir sisteminin bir parçası ve otonomik sinir sistemi sıfır hata ile çalışıyor.
Evet.
Henüz o kadar yazılımlar, bilgisayarlar yapılmadı. Peki neden bazı insanlarda panik atak oluyor? Yani neden bazı insanlarda alarm Devreye giriyor.
Peki şöyle toparlayalım. Doktor Ofelya Cabral Ankara'dan aile hekimi bize şunu söylüyor. Normalde her insanda çok normaldir. İşte ne bileyim bir depremde araba sizi ezecek gibi geliyor, havlayarak saldıracak bir köpek geliyor. Yani her türlü tehlike anında bir saniyeden daha kısa bir sürede 32 tane madde kanda değişiyor. Ciddi bir alarm durumuna geçiyorsunuz. Bu gerekli, belki de hayat kurtarıcı bir mekanizma. Ancak hayati tehlike olmadığı halde yanlışlıkla bu sistem, yani adrenalik sistem veya bu sistem devreye girerse o zaman işte burada sorun vardır diyor.
Evet.
Evet. Şimdi bu sorun
Yani bu şuna benziyor. Hırsız alarmınız çalıyor ama hırsız yok.
ama hırsız yok. Güzel, güzel benzetme oldu. <laughs> Peki ne yapmak lazım?
Şimdi neden olur bazı insanlar, değil mi? Bugünlerde hepimiz stres yaşıyoruz, kayıp yaşıyoruz. Çünkü panik atak genellikle bir kayıptan sonra ortaya çıkıyor. Yani sevdiğimiz bir insan ölüyor, sevdiğimiz bir insan bizi terk ediyor, sevdiğimiz bir insana güvenimiz kırılıyor, sevdiğimiz insan zarar görüyor, sınıfta kalıyoruz, ÖSS'yi kazanamıyoruz.
Özellikle depremden sonra 1999 ve sonraki Düzce depreminden sonra, Van depreminden sonra çok yaygınlaştı.
Depremden sonra kesinlikle çok panik atak hastası geldi. Aynen öyle. Evet, kazalar, iflas etme, ortaktan ayrılma, evlenme, boşanma, askere gitme, askerden dönme, emeklilik.
Yani evlenirken ayrı stres, boşanırken ayrı stres.
Ayrı stres, çocuk sahibi olmak da ikisinin ortası arasında bir stres. Şimdi neden bazı insanlar panik atak oluyorlar da bazı insanlar olmuyorlar, öyle değil mi?
Evet.
Yani depremden sonra herkes panik atak olmadı. Bazı insanlar takıntı oldu, depresyon oldu falan.
Doğru.
Şimdi şöyle bir kural var. Psikolojik rahatsızlıklar kişilik seçer. Psikolojik rahatsızlıklar kişilik seçer diyebilmek için insanları kişiliklere ayırmak gerekiyor. Ve bu çalışmada insanları 4 kişiliğe ayırdık. A, B, C, D tipi kişiler.
Evet.
Şimdi insanları pek çok yönden kişiliğe ayırabilirsiniz. Bu çalışmada insanları hayattaki önceliklerine göre kişiliklere ayırıyoruz. A tipi kişinin hayattaki önceliği kendisi için önemli olan şeyler mükemmel olacak, her şey kurallara uygun olacak dediği olacak. A tipi kişi. Şimdi hayattaki önceliğimiz, yani kişiliğimiz dünyaya baktığımızda gördüklerimizi belirliyor.
Hı hı.
A tipi kişi dünyaya baktığında mükemmel olmayan ne varsa onu görüyor. Ve dünyaya baktığınızda gördükleriniz kimyanızı etkiliyor. Çünkü dünyaya baktığınızda gördükleriniz için beyniniz bir düşünce üretiyor ve her düşüncenize hiç üşenmeden kimya salgılıyor.
Peki ikinci grup?
İkinci grup panik atakla pek ilgisi yok. B tipi grup. B tipi grup genellikle hayata bakışı, hayattaki önceliği haklı olmak. Hani vardır öyle hep haklı olan arkadaşlarınız, hata kusur hep sizdedir.
Hep ben diye görür, başkalarında bulur kusuru.
<laughs> Evet, benim dediğim olacak, şimdi olacak. Çünkü her şeyin doğrusunu ben bilirim.
Evet, en iyi ben bilirim. <laughs>
<laughs> Onlar da hayata baktıklarında haklı olabileceklerini düşündükleri şeyleri görürler. C tipinin hayattaki önceliği eğlence. Hani yiyelim, içelim, gezelim, tozalım, hayatta başka ne var ki?
Oh ne güzel.
Yoksa öyle bir arkadaşınız edinin, her eve lazım. D tipi kişinin hayattaki önceliği de barış ve uyum.
D tipi kişinin pek psikoloğa, psikiyatriste, doktora işi düşmüyor. Çünkü o makinenin fabrika ayarlarında yaşıyor. <laughs> Biz makinamızın kimyasını biraz bozuyoruz.
Güzel. Peki A ve B'de daha çok sıkıntı o zaman.
Daha çok A'da.
Yani hep bir her şeyi kontrol etmek isteyenler çok enerji harcıyorlar bunun için.
Evet.
İkincisi ise ben diye, her şeye ben diye başlayan, ben bilirim ama beni üzdün, beni kırdın, beni anlamadın diye.
Aynen. Aynen öyle.
Peki.
Çünkü A tipi kişinin özelliklerini sayarsak hayatında en az bir alanda mükemmeliyetçi, detaycı, endişeli, vesveseli, alıngan, kırılgan, seçici, eleştirel ama eleştiriyi sevmeyen.
Ama yaralanıyor, kolay yaralanıyor o zaman.
Evet, kesinlikle alıngan, kırılgan olduğu için.
B'de çok yoruluyor. Sürekli kendi açısından mücadele ettiği için. Ben şöyle bir örnek vereceğim.
Aynen öyle.
Eskiden mesela ben şöyle derdim. Ama beni anlamıyorsun. Şimdi şöyle diyorum. Ben anlatamadım galiba.
<laughs> Çok güzel, çok güzel.
Şimdi o çok olayları böyle görmek lazım.
<laughs> O çok büyük bir fark yaratmıştır sizin kimyanızda, emin olun. Çünkü bu kişilikler içerisinde A tipi kişi en stresli kişi.
İyidir. Evet.
Çünkü hayata baktığında hep mükemmel olmayan şeyleri görüyor, kuralları var. Kendince bu kuralları diğer insanlar bilmiyor, bilenler sallamıyor. Yani stresli bir durumu var. Stres demek adrenalin demek. O halde A tipi kişinin dominant kimyası adrenalin. Yani diğer kişiliklerden daha yüksek bir adrenalini var. O halde adrenalinin yüksek olduğu rahatsızlıklara öncelikle uğruyor. Bunlardan bir tanesi de panik atak.
Panik atak, evet.
Panik atakta A tipi kişinin adrenalini diğer kişiliklere göre daha yüksek. Haliyle eşiğe daha yakın. Eşiği aşması daha kolay diğer kişiliklerden.
Sırf o da değil, çarpıntı, yüksek tansiyon, strese bağlı mide sıkıntıları, bu bir paket aslında.
Tabii tabii. Aynen öyle. Kesinlikle.
Peki ne yapmak lazım?
Çünkü her şeyden önce panik atak ülkemizde çok fazla bilinmiyor. Hem aileler bilmiyor hem kurumlarda bazen bilinmiyor. Hasta acile gidiyor. Çarpıntı, işte sağda solda uyuşmalar, korku hali, soğuk terleme, 32 tane belirtisi var.
Soğuk soğuk terlemeler, boğuluyor gibi hisler,
Aynen öyle, göğüste darlık hissi ve hasta acile gittiğinde haliyle işte kan testi, idrar testi, akciğer filmi, EKG çekiliyor.
sapasağlamsın, aslan gibisin, evine git hiçbir şeyin yok deniyor.
Aynen öyle. Sağlamsınız deniyor. Tabii bu hastanın moralini çok bozuyor. Aile tabii anlamıyor. Peki neden?
Bak bir şeyin yokmuş işte, ne abartıyorsun diyorlar.
Bizi niye bu saatte acile getirdin oluyor.
Bir de şeye bayılırım. Panik atak geçiren kişi hemen böyle, hatta kalp böyle hemen bir limon kolonyası gelir, şöyle serpiştirilir.
Evet, ya da bir hemen cam açılır, temiz hava iyileşecek. Şimdi tabii ki her zaman için her türlü rahatsızlıkta, psikolojik olsun, bedensel olsun, hasta eğitimi çok önemli.
Ama şunu söyleyelim, böyle bir durumda tıbbi bir kuruluşa veya doktora başvurmak ve kan tahlili yaptırmak özellikle ilk atakta kesinlikle olmazsa olmaz.
Kesinlikle.
Onun altını çizelim.
Kesinlikle.
Çünkü bu Gerçekten panik atak değil de belki bir hipertiroidi, kalp krizi, astım birçok şey de çıkabilir altından. Yani onlar önce bir ekarte edilmeli. Hepsi temizlendi, fiziksel bir şey yok ve panik atak tanısı aldık.
Evet, şimdi aynen öyle.
Ne yapmak lazım?
Şimdi panik ataktaki diğer rahatsızlıklardan en önemli tarafı panik atak gelir ve gider. Çünkü genlerinizde 15 dakikaya ayarlı bu alarm mekanizması. Bu savaşta da kaç 15 dakikaya ayarlı.
Hı hı.
Yani en fazla 3-5 dakika sürer. Hani hipertiroidi ve diğer rahatsızlıklarda tabii rahatsızlık gelir ve gitmez. Ama tabii ki hastanın mutlaka bir kuruluşa gitmesi, tanısının konması çok önemli.
Onlar yapıldı, temiz.
Evet. Şimdi panik atakta tedavi iki kısımda oluşuyor. Birincisi hasta eğitimi. 6 saatlik bir hasta eğitim programı. Bu çok önemli. Yani neden panik atak o kişide oluyor? Panik atak nedir? Otonomik sinir sistemi nedir? Nasıl çalışır? Adrenalin mekanizması nedir? Alarm mekanizması. Yani hastanın bu nedir? Yaşaması çok önemli. Hatta yarı yarıya tedavi edici. Çünkü hastanın neyi, neden yaşadığını bilmesi çok önemli.
Hı.
Bu belirtileri bilmeden yaşadığında çok korkutucu.
Yani ilk önce hastalığının ne olduğunu bilmesi, kabullenmesi. Benim panik atak hastalarında gördüğüm durumu kabullenmekte zorlanıyorlar. Yani daha doğrusu onları panik atağa götüren durumla yüzleşmekten korkuyorlar. Yani dolayısıyla bu eğitim kısmı çok önemli.
Evet, eğitim kısmı çok önemli.
6 saatte oluyor mu bu eğitim?
Hastayı panik atak penceresinden yoksa otonomik sinir sistemini öğretmek için 5 aya ihtiyacım var.
5 ay. Ama hastalığını kavrayabilmesi için 6 saat bir eğitim var.
Dev bir yazılım, dev bir yazılım. 6 saat yeterli. Yani 6 saatten sonra hastanın tabii ki beden ve zihinden oluşuyoruz değil mi?
Sonra
Sadece bedenden oluşmuyoruz. Bir de zihin kısmımız var.
zaten biz bugün tıp doktoru olan Doktor Neslihan İskit'le de hep bu konularda çok destek olacak, hatta önlemeye yardımcı olacak şeyler konuştuk.
Evet. Kesinlikle. Yani yogayı özellikle tarif ediyorum A tipi kişilere. Ben de 1994 yılından beri yoga yapıyorum ve çok faydasını görüyorum yoganın.
Harika. Çok sevindim.
Ben de çok faydasını görüyorum yoganın.
Kesinlikle tavsiye ederim.
Ama doğru bileninden.
Tabii ki, tabii ki Neslihan hocamız gibi bilenlerden.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Zihin eğitim programı da 21 günlük bir program. Zihin eğitim programında zihni eğitecek CD'ler var. Yani günde 25-32 dakika uzunluğunda CD'lerimiz var. Hasta bu CD'leri dinleyerek hastanın zihninde belli kodlamalar yapılıyor. Manyetik olarak bilginin kodlanması. Çünkü bilgiyi iki şekilde kodluyoruz. Bir nöronlarla kodluyoruz 6 saatlik eğitimle. Bir de zihin eğitimiyle manyetik olarak kodluyoruz.
Evet.
Ve beden ve zihin aynı anda eğitildiğinde tedavinin başarısı %95.
Bir uyum ortaya çıkıyor. Esasında tıpta siz de katılıyor musunuz doktor hanım?
Kesinlikle.
Ben tıpta ve siz de doktor hanım, size de soruyorum. Tıpta gerçekten bir bilinçlenme, farkındalık ve dünya gezegeninde bulunan malzemelerden, yani havayla nefes alma, egzersiz yapma, bitkiler ve baharatlar ve doğal maddeler ve doğal ilaçlardan yararlanma, kilo kontrolü, stres yönetimi, bunlar yavaş yavaş birçok hastalığı kökten düzeltebilecek şeyler. Doğru beslenme.
Kesinlikle.
Bunlar artık ön plana çıkmaya başladı. Yani leblebi gibi ne şikayetin var, al şu ilacı git devri yavaş yavaş değişiyor galiba.
Yok. Aynen öyle. Şimdi ilaçların yeri zaten psikolojik rahatsızlıklarda, tabii psikotik rahatsızlıklar hariç, o zaten konumuz dışı.
Hayır. Onlar psikiyatri uzmanlığın işi, kesinlikle oynanmamalı.
Evet. Aynen öyle. Ama nevrotik hastalar, yani panik atak, depresyon, obsesyon gibi hastalar, ben ilaçların alanının çok çok sınırlı olduğuna inanıyorum. Yani bu hastalar eğitimle, hem bilinç düzeyinde hem zihin düzeyinde eğitimle çok iyi sonuçlar alınıyor.
Ben demin esasında biraz daha farklı bir şey söylemeye çalıştım. O noktaya gelmemek de mümkün anlamında. Yani kişiler yoga, nefes terapisi, dini ritüeller ve inançlar, doğru nefes alma, kilo kontrolü, sağlıklı beslenme, bitkisel doğal tedaviler, akupunktur, homeopati, ayurveda, yani bütün bunlar tamamlayıcı tıp olarak kişiyi ağır pek çok önlenebilir hastalığı önlemekte doğal yolla yardımcı oluyor.
Kesinlikle. Önemli olan, aynen öyle. Kesinlikle. Tabii ki.
Yani gerek kalmayabilir anlamında söylüyorum.
Size kesinlikle katılıyorum. Zaten panik atak hastalarının 21 günde tedavi ediliyor bu programla.
Kimyasal ilaç kullanıyor musunuz?
Hayır, kesinlikle. Bu program, evet, yani hem hastanın bilincinin eğitimi hem de manyetik olarak bilginin kodlanması.
Kodlamalar yapıyorsunuz beyne.
Zaten dünyada 23 yıldır uygulanan bir tedavi. Bu 12 ülkede uygulanan bir tedavi. Hani çok yeni bir şey değil.
Evet.
Ülkemizde yeni bir tedavi. Panik atak tedavisinden sonra hastaya ben diyorum ki hayatında 4 yaşam tarzı değişikliği yapman şart. Birincisi hayatınızda spor olması şart. Yoga tabii ki çok istenen bir şey ama tabii her şehrimizde mümkün değil. O kadar hocamız yok.
Bir şey söyleyeyim mi? Bugünkü programın bantlarını yani bizi web sayfası veya Twitter'dan beni izlesinler, izleyenler varsa sadece bugün öğrettiğimiz hareketler bile stres, dik durma, o bile çok koruyucu.
Süper. Bile kesinlikle. Çok rahatlatır.
Yani halkın yapabileceği bir şey yok ve bedava.
Evet. Birincisi spor. Kendilerine uygun, ne uygunsa spor kulübüne yazılmaları gerekmez. Yürümek.
Ağır spor değil, düzenli egzersiz diyelim.
Aynen. Düzenli egzersiz ve sporun tarifi haftada 3 gün 40 dakika.
Güzel.
Tarifi bu. Bundan fazla yapabilirsiniz. Azı salgılanan endorfin çok işinize yaramaz.
Peki ikincisi?
Çünkü ikincisi bir hobinizin olması.
Evet, bir hobin, bir hedefin, bir şeyin olsun. Çok güzel.
Çünkü hobi beyninizdeki endorfini açığa çıkarıyor.
Üçüncüsü?
Üçüncüsü televizyon seyrederken seçici olmak.
Seçici tabii.
<laughs> Seçici.
Mesela bizim program iyi mi?
Mesela sizin <laughs> süper, süper, süper.
Ne güzel, harikasınız. Evet.
Mesela bizim evimizde televizyon yok.
Ama televizyon faydalı.
<laughs> Evet.
Peki dördüncüsü?
Tabii ki. Dördüncüsü yiyeceklerimize dikkat etmek. Yani basit karbohidratları hayatımızdan çıkarmak, çıkaramıyorsak azaltmak.
Beyaz un ve beyaz şekeri, bakın her şeyde var. Panik atakta bile beyaz un, beyaz şekeri lütfen hayatınızdan çıkart.
Evet. Aynen. Çünkü basit karbohidratlar bedeninize aldıktan 30 ile 90 dakika içerisinde kan adrenalin seviyenizi 1,5 kat artırır.
Peki. Evet.
A tipi kişinin buna ihtiyacı yok. Zaten kanında fazlasıyla adrenalin var.
Evet.
Diğer kişilikler yiyebilirler istiyorlarsa.
Daha da uyarır. Daha da.
<laughs> Evet, siz de öyle.
Harikasınız. Şimdi burada kısa bir mola verelim. Birkaç dakika reklam aramız olacak. Dönüşte sohbetimiz devam edecek ve de yemeklerin son haline bakacağız.
Evet, sohbetimiz devam ediyor ama Ayvaz Şef'in bugün biz arada kusura bakmayın birer parça tattık. Çok güzel olmuş. Önce şu kıtır kıtır bayıldım buna. Şu kıtır kıtır tatlıdan başlayalım. Nasıl yaptın?
Biz buna tatlı gözleme ismini verdik hocam. İçerisinde normal yufkamız veya da baklava yufkası.
Tatlı gözleme.
Biz muz kullandık, fındık kullandık, ceviz kullandık.
Beyaz şeker kullandık mı?
Hiç yok hocam, hurma şurubu kullandık.
Hiç yok. Sadece hurma şurubu.
Üzerine de tarçın ve antep fıstığıyla süsledik. İsteyen hangi meyve varsa elinde ondan kullanabilir. Biz bunu tavada da yapmadık, direkt fırına verdik hocam. 200 derecede kıtırlaşana kadar pişirdik.
Harika. Yağ yok. Beyaz şeker yok.
Yok hocam.
Son derece sağlıklı, hafif bir tatlı. Siz de arada birer lokma tattınız. Beğendiniz mi?
Hatta iki, hatta iki.
Hatta iki, afiyet olsun. Peki enginarı kuzu etli yaptın galiba.
Biz zeytinyağının dışında hani enginar nasıl olur böyle kuzu yemekleriyle de, yani kuzu etiyle de güzel yemeği oluyor hocam, denesinler. Terbiyeli kuzu etli enginar yaptık biz bugün. İçerisine patates, havuç, bezelye, taze enginar, arpacık soğan ve kuzu eti kullandık. Bunun terbiyesi için bütün ev hanımları bilir zaten. Yumurta sarısı birazcık un suyu, limon suyundan oluşan bir terbiye hazırladık.
Evet.
Etlerimiz arpacık soğan havuçla kavrulduktan sonra ilave ediyoruz. Kısık ateşte pişene kadar pişirdik hocam.
Ama eti öyle öldüresiye kavurup yakmak yok değil mi?
Gördüğünüz gibi zaten et kendi renginde kalıyor birazcık hocam.
Harikasın. Efendim. Peki bir de bu kansere karşı koruyucu, kalp ve damar hastalıklarına karşı koruyucu, bol antioksidanlı, cildi güzelleştirici mor çorbayı nasıl yaptın?
Bunda da gene yağ, un herhangi bir şey kullanmadık. Kaynayan suyun içerisine kırmızı lahana, kırmızı pancar, şalgam suyu, nar taneleri ve sumakla beraber kaynattık. Şimdi blenderdan geçirdik. Kıvamımızı ayarlıyoruz. Servis yapıyoruz hocam.
Peki. Doktor Ofelya Cabral bize çok güzel panik atakla ilgili bilgi verdi. Sizin tedavinizde gördü. Peki tekrarlar mı panik atak sonra?
Bu beden ve zihnin aynı anda eğitildiği tedaviyle tekrarlamaz. Çünkü alarm mekanizmasını yerine oturtuyoruz. Yani çalar saatinizi tekrar 6'ya ayarladığınızda 7'de tekrar çalar mı siz bir de ayarlayınca?
Çalmaz. Evet, harika, çok güzel.
Tekrarlamaz. Evet, evet.
Çok önemli. Hiç ilaç kullanmadan.
Hayır, hiç ilaç kullanmam.
Peki siz Ankara'ya döneceksiniz herhalde.
Ankara'ya döneceğim.
Doktor Ofelya Cabral'a çok teşekkür ediyoruz. Ona iyi yolculuklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bir Doktor Neslihan İskit de yoga hocası.
Sağ olun.
Son olarak çok kısa bir şey bize gösterin programı <laughs> onunla. Böyle bizi mutluluk verici, keyif verici bir hareket gösterin, programı sizle bitirelim.
Peki, burnunuzda ellerinizi iki yana alın, baş parmaklarınızı içeri alın. Nefes alırken burnumuzdan kolları yukarı kaldırıyoruz. Verirken alın, alın, son kez alın ve verin ağızdan. Bravo, harika.
Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi bir salı günü diliyoruz size. Harikasınız. Güzel, keyifli bir salı günü sizde olsun. Doktor Neslihan İskit çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Doktorum çok teşekkür ederiz. Sevgiyle kalın efendim. Sağ olun.